Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu arabaya bir update yapmak istedim ben. Bu B M W yedi yüz altmışla tanışalım videom var ya, ona bir update yapmak istedim. Çünkü bir sürü sorular geldi. Baştan başlayalım. Abi diyorlar, niye M altı, M beş almıyorsun? Arkadaş, bu arabada Nescafe gibi üçü bir arada. Hem lüks, hem hızlı, yani süratli, spor gibi, hem de konforlu. Yani bu arabada hepsi var. M altı da var, yedilik de var. Yani ne ararsan, kop dediğin kopar bu. Koşla koş de tamam. M altı gibi koşar. Aradan da yarım saniye bile yok. İkisi birden yüze varır yani. Yani dört nokta altı bu, dört nokta dört M altı. Bu ağırlığına göre yani. Onun için M altı Serdar iyi bilir. M beşi vardı onun, M altısı vardı. Vallahi geber diyor adamı diyor. Dayak yemiş gibi oluyor arabadan inince diyor. Çünkü konfor yok arabada. Çok vurur onlar. Ben sevmiyorum öyle işleri. Bu hem rahat hem yola gitmesi güzel hem de motoru güçlü. Yani koş deyince koşar, ne bileyim. Ya. Ondan sonra arkadaşlar her videomda bak, bazen Frankfurt'a gidiyorum geliyorum, lamba yanıyor. Diyorlar ki videolara, abi motor lamban yanıyor. Arkadaş ben bu arabayı sürüyorsam, ben bu dürzüyü yürütüyorsam, ben bu göstergeleri görüyorsam, demek ki orada o motor lambasının yandığını görürüm. Ben de görüyorum yani o video yaparken yani. Yazmanıza ne gerek var ki? Hem de video geçti onu, ben belki de ertesi gün yüklüyorum yani. Gittiyse zaten gitti motor. Onun için abi motor lamban yanıyor diyorlar. Yani bunu video yapan herhalde böyle kesin görüyordur yani. Onun için demenize ne gerek var? Ben de diyorum ki hep herkesine tek tek cevap veriyorum. Arkadaş bu Frankfurt'a varınca yanıyor Serdar'ın oraya niyeyse. Dönüşte sönüyor. Al bak çalıştır. Bak o sarı lambayı diyorlar. Gördün mü? Söndü bak. Ne dedim ben size? Ertesi gün de söner burada dedim. Bunun bu koltukla sağ yana oturunca bir haller var bunda. Kemerinde mi neyse anlayamıyorum. Arkadaş sarı lambayla ben iki yüz altmış gidiyorsam her sefer. Yani bir bok olmaz. Bu sarı lambadan korkmayın lütfen. Onda bir bok yok. Bazı arabalarda bir tane beyin vardır. Bunda on dokuz tane mi ne, on yedi mi on dokuz mu vallahi öyle bir şey dedi B M W. Beyin var. Mutlaka yani bu beyinlerden birinde bir rüzgar veya bir toz veya bir çamur bir şey onu üzer yani. Onun için yanıyordur o.
Sarı lambadan korkmayın. Bir bok olmaz. O sadece servise git bir kontrol ettir der gibi yani. Bir bokluk var bunda. Ama ufak tefek bokluk. Büyük olsa zaten yazardı yani. Şurada da hepsini ben size göstereyim şimdi. Fahrzeug status. Check kontrol. Okey. Bak gördünüz mü? Yeşil yanıyor. Hepsi okeydir yani. Bu arabada hiçbir şey, üzgün bir şey yok. O sarı lambanın yandığına bakmayın siz. O kadar. Yani bunları demek istedim ya. Bir sürü geliyor. Ondan sonra diyorlar abi o Jaguar bassaydı, Jaguar videoma Jaguar seni şey yapardı, geçerdi, bırakmazdı. Nah geçer. Hadi basayım. O da bastı. Arkadaş görmüyor musun? Arkasından ben onun yüz altmış yüz kırk gidiyorum bazen. Yani götüne yanaşamıyorum. Almanya'da elli metreye düştün mü mesafe radara girmişten daha kötü cezası var adamın götünden gitmek. Sıkıştırmış gibi oluyorsun, kazaya sebep veriyor. Ben onun için uzaktan takip ediyorum onu. Ama ensesindeyim her an. O kodumu gaza ben de koyuyorum, götündeyim hemen. Bu araba bilmiyorum. B S dört yüz otuz beygir miydi? Ne bokusa eğer benzinliyse öyleydi yani. Ben onu da alırdım. Ama almadım ben onu. O da bundan ucuzudu hatta aynısı beyazını görmüştüm. Arkadaş ben bunu seviyorum. Ben var ya hiçbir arabadan yani gıcık almam pek. Ama bazı arabaları da sevmiyorum mesela. Mercedes'i. Biri demiş bu araba ne? Ben bundan ben makam arabası sürüyorum. Ben bundan daha lüksünü sürdüm. Bundan lüksü ne arkadaş bana bir söyle lütfen. yedi B M W serisinden daha lüksü nedir yani? Bakanlar Mercedes'e biner. S. Ama üç yüz ellisi onun dizeli olur. Belki en fazla beş yüzü olur. üç yüz doksan sekiz beygir. Onu da biliyorum. Onu da alırdım ben. Bundan on bir bin lira ucuzudu. iki bin on bir modeli. Düşün. S Mercedes iki bin on bir. Bundan dokuz mu on bir mi yalan söylemeyin. bir on bir bin euro ucuzudu. Almadım. İçine oturdum. Baktım yok. Bu can sıkılır. Önüne baktım tamponuna. Bundan benim canım sıkılır. Adam yani Mercedes'in önüne baktım benim bir can sıkılığı geliyor bana. Bir ruh sıkılığı. Yani bir şöyle bir beni bir hareketlendirecek, canlandıracak bir şey yok içinde öyle. Ama bu gavura baktım böyle bir hırçınlık var. Ben dedim bundan başkası olmaz. Bana yakışmıyor arkadaş Mercedes. Güzel araba. Mercedes numara birdir. Her zaman. Ama ben bana can sıkısı geliyor. Bakanlar arabası var ya. Yani demek istediğim arkadaş biri o yazdı makam arabası sürüyorum şoförü. Adam olamamış şoförü olmuş da makamın her ne bokusa. Bundan lüksünü bana bir göster gözünü seveyim. yedi altmıştan başka lüksü ne var? Yani yedisinin hepsi aynı.
Burada da Baya, Bavaria veya Bavaria, siz Bavaria dersiniz. Bayern'in bakanı, başbakanı. Burada on altı eyalet var. Hepsinin başbakanı var. Ayrı ayrı. on altı tane. Oranınki mesela B M W'ye biner. Ama yedi kırk, yedi ellidir bilmiyorum. Dizeldir. Benzinliğe binmezler pek. Yani yedi altmışı yok. Ama aynı kasadandır yani böyle. Aynı, aynı lüks, aynı şeylik vardır yani böyle hepsi arkalarda ne böyle adam öyle ya işini yapıyor. Bundan lüksü ne biliyor musun arkadaş? Ya Rolls Royce ya da Bentley. Ona da İngiliz, İngiliz kraliyeti biner. Elizabeth mi ne bok. Yani onlar biniyor. Onu da söyleyeyim. Rolls Royce'un motoru bundaki motorun aynısı. Rolls Royce. Aynı B M W V on iki motoru var içinde. Açın bakın Google'a. Yani ikimizinki de aynı motor Rolls Royce'un. Sonra demedi demeyin. Kıvır lan kıvır. Bir de yazıyorlar Türkiye'den hep full mul ikinci el melen. Sizi hep kandırıyorlar arkadaşlar Türkiye'dekiler, galericiler. Full araba diye yedilik. Şunların biri yok. Bakıyorum da bazılarında. Bunları uyursan şeritten çıkmaması için. Şu aynada falan ikaz yanar. Bu öndekine çarpmamak için. Yani uyusan da araba kendiliğinden durur. Öndeki araba durunca bu da durur. Öndeki araba yürüyünce bu da yürür. Sen bir bok yeme. Şu direksiyonu tut yeter. Başka bir bok yeme. Bu da gece tavşanları görmeye. Yolda kızlar ne olur ha kaldırımda. Onları ne gö- uzaktan görmek için yani. Sen camdan göremezsin ama o görür ekrandan buradan. O var. Bu da head apps. Bu Mercedes'te bile yok. Şimdi aldılar Mercedes'e müsaade etti B M W. Hani Randflat'i B M W buldu ya. Rayfını, lastiği. Bunu da işte B M W. Bu head apps. Buradaki camda ekrana gözüken. Bütün ekranda kilometre hiç ama bunların hepsi camda olur yolda. Navigasyon falan. O yani. O da şimdi Mercedes'te de var yani. Önce yoktu. Bir B M W'deydi o. Açtık mı? Diyorum ki size. Ben niye Mercedes'te almıyorum?
Bak şu domuz var ya, şu domuz, şu on iki tane kaburga. B M W V sekiz bunun, bunun kadar yakar yani aynı. Bu on iki silindirinden beş yüz kırk dört beygir, Mercedes'in S beş yüz üç yüz doksan sekiz beygir. Yani bundan yüz elli yüz otuz beygir aşağı yine de bunun gibi yakar yani. Ben B M W'nin arkadaşlar Audi'den, Mercedes'ten tasarruflu olmanın sebebi ne biliyor musunuz? B M W'de bir sistem var. Hani ben iki yüz altmışla gidiyorum da sekizinci vitese geçince araba üç bin altı yüz devire düşüyor ya. İşte bu. Bu koşar koşar devrini bulunca şurayı kapatır bu. Şu altı tanesini kaburgayı çalıştırmaz. Veya şöyle bilmiyorum. dört dört mü olur ne olur. Yani B M W devrini bulunca bilmeyenlere, B M W'ciler bilir bunu. Silindirlerin yarısını kapatır bu. Çalışmaz. Ne yapacağımdır ya, ne bok ne, ne koşacağım kidir. Yavaş yavaş böyle nefes ala nefes ala öyle. <laughs> Nefes nefese kalmıyor öyle beş bin devir gidip de araba. iki yüz altmışla üç bin altı yüz elli oh nefes ala ala sanki ciğer içmemiş gibi gavur araba. Böyle bunlar silindirlerin yarısını kapatır. Yarı tarafı çalışır. Ama ne zaman lazım olur önüme Porsche'nin geldiği gibi. Kodum mu gaza yine hepsi çalışır. Yok lazım olmadı mı? Yarısını kapatıyor bu. İşte tasarrufu B M W'nin o. Buna bir bok olmaz işte. Silindirlerin yarısını kapatır bu. Neyse bu araba yirmi bir litreden aşağı hiç düşüremezsin yer böyle. Öbürleri gibi olsa Mercedes sistemine. Ya işte buradan Mercedes şeyin B M W'nin silindirlerinin yarısını kapatması. Devrini buldu mu? Baksana araba yüz kırkta git bundan devir bin sekiz yüz falan iki bin bile olmuyor. Yani bu bazı arabaların rolantide çalışması gibi bu araba yüz kırkta gidiyor. Düşünebiliyor musun? Yani ayakkabının ağırlığı arkadaş gazın üstünde bunun. Başka bir şey değil. Buna hiç gaza yüklenmiyor. Ağırlığını koy ayakkabının yüz elli gram yetiyor. yüz kırk yüz altmış bu bin sekiz yüz bin dokuz yüz devirde gider. iki bin en fazla. Yani zorlamıyor deviri. İşte sebebi de bundan. Devrini buldu mu bir şey yok. Şeylerin, silindirlerin yarısını kapatıyor bu. Ya. Bu işte gece tavşan kamerasını gören tavşanlar. Şuna baktın mı şöyle? Şöyle bir hırçınlık geliyor bana şu gözlere baktım mı? Bu işte Mercedes'te bulamıyorum arkadaş, canım sıkılıyor. Her Mercedes aynı öyle. Hepsi. Bakıverdim mi? Cık, yok. Yani bir şöyle gülecek bir şey gelmiyor aklıma. Onun için ben sevmiyorum Mercedes'i. Diyorlar abi Mercedes al sana A M G yakışır, A M G yakışır. Aman sen de. Baktım onlara. Bundan ucuzu da almadım. Ben bunda zevki başkasında bulamıyorum arkadaş.
Öbür arabalara kızmıyorum. Herkes onu alır, sever ama ben ben sevmiyorum. Şu göte bak göte. Koçum be. <laughs> Lan arabalar. Lan ne çektin Serdar'ın elinden lan. Yine de geberdemedi seni ha. <laughs> Türkiye'nin yollarında o sıcakta la. Hiç durmadık la. Gez Allah gez. Lan araba ya. Ya arkadaşlar işte böyle. Serdar geçen hesapladı da Türkiye'ye Serdar'ın gelip de geri buraya gelmemiz yani dört bin yedi yüz lira falan benzin almışız sadece. Daha benim buradan gidişim, oraya Mersin'e varışım falan hariç. yedi sekiz depo hariç yani. Sadece oradaki Serdar'la gezmemiz yani. Ama çok benzin yemişiz ya. Ya. Kaç öyle ya, on bir bin, yüz on altı bin sekiz yüz olmuş. Ben bunu doksan üçte mi doksan iki binde mi ne almıştım? Nisan'da düşün yani. Kaç kilometre yapmışık? Bir depo beş yüz kilometre falan yapıyor işte. doksan ikiden yüz on altı bine hesapla bağım. on dört litreden Doşinit yani aşağı yukarı on dört litreden hesapla. Çünkü on iki falan da yakıyor, on bir de yakıyor, on beş de yakıyor basınca. Ne kadar benzin yakmış ya bu araba ya. Daha bunun ooo. Arkadaş diyor ama bazıları diyor işte kilometrede oynamışlar bundan diyor. iki yüz altmışla giden araba nasıl üç bin altı yüze devir gider? Ha işte sekizinci viteste. Arkadaş eğer bunu alıp da binmediysen, bunun içine oturmadıysan, sürmediysen gözünü seveyim oraya yazıp da beni de yorma. Abi şu şöyle bu böyle öyle gazeteden okumayla, Google'dan görmeyle bilmem televizyonlardan seyretmeyle bana yazma gözünü seveyim. Ben buna biniyorum, bu ağzına sıçtığıma deniyorum da yapıyorum. Sizin gibi okuyup da yap, yazmıyorum oraya yorumu. Demek ki görmüşüm, yapmışım, denemişim. Başıma gelmiş ki ben bu videoda onları söylüyorum mesela. Ama sen duymayla, kulağından şey etmeyle, şu gavurun direksiyona oturup sürmeyince yazma gözünü seveyim. Beni de yorma oraya cevap verdirip de. Ne bileyim moral bozuyorsunuz, başka bir şey değil.